Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili Hayder bağışçıları ve gönüllüleri, Büyük Kış Kapsamı adı altında başlatmış olduğumuz yardım faaliyetinin Afganistan'a gidecek olan 7. İyilik Treni'ne lojistik merkezimizde yükleme yapmaktayız. Afganistan'a gidecek olan tırda 2000 adet battaniye, binlerce ayakkabı ve binlerce giysi olmak üzere tırımızı yükleyip yola çıkaracağız inşallah. Bu ağır kış şartları altında insanların bu güçlükte, bu zorlukta, yani hayat şartlarının zor olması ayrı, kış şartlarının da üzerine daha zorlaştırması insanların hayatını oldukça zorlaştırıyor. Bizler de Müslümanlar, ümmeti Muhammed olarak onların bir nebze acılarını dindirmek, yaralarına melhem olmak için bunun gibi faaliyetleri bildiğiniz gibi sürdürüyoruz. Rabbim şimdiden bu büyük kış yardımımızı bizim planladığımızın fevkinde Rabbimin yardımıyla 15 bin değil de 30 bin inşallah toparlatıp ihtiyaç sahibi olan kışın zor şartlarında insanların üşümemesi için elimizden geldiğince yardımları yapmaya çalışalım. Rabbim sizden razı olsun. Hayırlarınızı kabul etsin. İnşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili Hayder bağışçıları, Hoca Ahmet Yesevi Derneği'nin lojistik merkezinde bulunan battaniyelerimizi Afganistan yardımları dahilinde 7. İyilik Treni'ne yüklemek için lojistik merkezinde yükleme yapmaktayız. Rabbim yapmış olduğunuz bağışları dergâh izzetinde kabul buyursun.